Şimdi tabii ki küresel dünya güç esaslı olarak şekillenen bir dünya ve böyle bir dünyada Amerika'nın bir hegemon olarak İsrail'e verdiği destek İsrail'in görmesi gereken cezayı görmesini çoğu zaman engelledi, engellemeye de devam ediyor. Ne yazık ki 1945'ten sonra, yani Amerika'nın dünya düzeninde egemenliği ele geçirdiği tarihten itibaren İsrail, Amerika Birleşik Devletleri tarafından korunan, kollanan bir ülke oldu. Ve ne olursa olsun Amerika Birleşik Devletleri önce İsrail'in güvenliğini esas aldı.
Evet, Türkiye tarihte olduğu gibi yine aynı rolü büyük bir azimle yürütmektedir.
İsrail'in ne olursa olsun bölgede güçlenmesi için ciddi bir yatırım yaptı. 1967'den sonra İsrail'in özellikle bölgenin en büyük askeri gücü olması için çok ciddi yatırımlarda bulundu ve bu aslında Amerika'da partiler üstü bir siyaset haline aldı.
Ve bütün dünyanın sesi insanlığın vicdanı olmaya devam etmektedir. İşte bunu burada bizler Filistin davasına varlığıyla görmekteyiz. Ve Kudüs meselesine olan ilgisiyle bir daha müşahede etmekteyiz.
Yani Amerika'da hangi partiden hangi başkan gelirse gelsin İsrail'in güvenliğini temin etmek, İsrail'e destek vermek noktasında aynı yerde durdu.
ABD Başkanı Donald Trump aslında büyük bir yanlışlık içerisindedir.
Herhangi bir şekilde İsrail'e dönük bir eleştirel yaklaşım içerisinde bulunmadı.
Başkentini Kudüs'e taşımak istediğinde büyük bir hata yapmıştır.
Amerikan siyasetinde zaman zaman cılız bir şekilde İsrail'in Amerika'nın Orta Doğu'daki çıkarlarına zarar verdiğini söyleyenler olsa da bu yönetime yansımadı.
Ve oysa orada gerçek anlamda Kudüs'ün bir Filistin şehri olduğu ve Filistin başkenti olduğunu unutmaktadırlar.
Amerika'nın Orta Doğu'ya bakarken İsrail'e verdiği destek hep önemli oldu.
Ve bir emri vaki dayatmaya çalışmışlardır.
Fakat diğer taraftan tabii ki özellikle Soğuk Savaş döneminde Amerika Orta Doğu'ya bakarken Rusya'yı dengelemek için de ciddi bir uğraş içerisindeydi.
Ve gerçeği saptırmaya çalışmaktadırlar.
Diğer taraftan petrol, enerji kaynaklarını kontrol etmek önemli bir motivasyondu. Fakat dengeli bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri uzun dönemde bir yandan Rusya'yı dengelemek, bir yandan İsrail'e destek vermek, diğer taraftan da enerji kaynaklarını kontrol etmek siyasetini sürdürdü. Yeni olan şey nedir? Bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ortadoğu politikasında İsrail'e verdiği desteği çok görünür hale getirmesi ve bunu gizlemek için hiçbir gayret içerisinde olmaması ve diğer işte dış politikasındaki unsurları ise ikinci hale getirmesi. Burada en önemli mesele ne?
Arap, Müslüman ve Hristiyan kimliğiyle yaşamaya devam edecektir.
Bugün itibariyle Amerika'nın İsrail'i desteklemesiyle Amerika'nın enerji hatlarını kontrol etme siyasetinin üst üste örtüşmüş olmasıdır.
Ve Kudüs çok net bir şekilde de Arap halkları içinde önemini devam ettirecektir.
Bunlar üst üste örtüştüğü için şu an itibariyle, yani Amerika Birleşik Devletleri aslında İsrail'e destek vererek bir taraftan Doğu Akdeniz'deki bu enerji savaşında kendi konumunu tahkim etmek istemektedir.
ABD'nin yapmış olduğu çok net bir şekilde saldırıdır. Ve bölgede tamamıyla Yahudileştirmeyi ve işgali teşvik eden bir adımdır, kışkırtıcıdır ve tahrik edicidir.
Ama onun dışında işte örneğin Rusya'yı dengeleme noktasında, Rusya'nın alanını kısıtlama noktasında Amerika'nın herhangi bir girişimi olmadığını, aksine İsrail'e yönelik verdiği bu desteği açık açık vermesi dolayısıyla da burada kaybettiğini de görüyoruz. Yani özellikle Rusya'nın Orta Doğu'da daha geniş bir alana yayılırken Amerika'nın bu noktada daha sınırlı bir boyutta kaldığını, hegemonyasını yitirdiğini görüyoruz. Şimdi burada Bir taraftan Amerikan iç siyasetinin bir takım dinamikleri var. Onlar analiz edilebilir. Trump'ın içinde bulunduğu sıkışıklık hali analiz edilebilir.
Evangelistlerin
Aynen öyle ideolojik pozisyonları, İsrail lobisinin etkisi, çok güçlü bir etkisi var.
ideolojik
Bunlar konuşulabilir. Ve bu nedenle bu adımın atıldığı söylenebilir. Fakat diğer taraftan daha büyük bir manzaraya baktığımızda, daha büyük fotoğrafa baktığımızda orada aslında Amerika'nın ve İsrail'in Orta Doğu'da bir kaos üzerinden hegemonya kurma stratejisini beraber sürdürdüklerini görüyoruz.
ve buna mesela Suudi Arabistan gibi Körfez ülkelerini işin içine dahil ederek Mısır'ı da alırıp yani bu tahkimatı güçlendiriyor.
Yani ne yazık ki tabii çok doğru. Çok doğru.
İşin ilginç tarafı
Çok doğru. Çünkü burada bakın ben en önemli dönüm noktasının 2010 yılı olduğunu düşünüyorum. 2010 yılı, onu hatırlayalım kısaca. O dönemde Arap Baharı dönemi, yani Orta Doğu'da demokratikleşme dalgasının yükselmeye başladığı, bununla ilgili beklentinin olduğu bir dönemdi.
Arap Baharı dönemi diyelim. Doğru.
Burada bu dalgadan en fazla rahatsız olan ülke İsrail oldu. İsrail bundan rahatsız oldu ve Batı'ya, özellikle Amerika'ya bu dalgayı destekleme mesajı verdi. Bunun arkasında dur dedi. O dönemde Türkiye'de burada bu dalganın arkasında görülen, hatta model olarak tartışılan bir ülke haline almıştı hatırlayacak olursanız. Çok kısa bir süre içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikası o İsrail'in dediği pozisyona geldi ve İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri bu demokratikleşme dalgasını engelleyecek adımlar attılar. O Arap Baharı kışa döndüyse işte bu ortaklık da kışa döndü. Ve bu süreçte dikkat edin, işte bugün o destek veren ülkelerin başında gelen Mısır başta müdahale edilen ülke konumundaydı. 2013 yılında Mısır'da eğer darbe olmamış olsaydı, Mısır kendi doğal seyri içerisinde, kendi siyasal gerçekliği, kendi sosyopolitik gerçekliğini yaşamış olsaydı, o takdirde bugün Mısır, Türkiye ile beraber bu Filistin davasında haklı olanın yanında duracaktı ve İsrail'in karşısında yer alacaktı. Fakat onun yerine Mısır bugün itibariyle İsrail'in birinci destekçisi konumunda. Çünkü o müdahale bunun için yapıldı.
Şimdi bu dizayn çalışmasının karşısında tabii duran bir iki ülke var. Öne çıkan ülkeler. Bunlardan birisini hedef olarak açık açık gösteriyor Trump yönetimi. İran. Zaten uzun süredir İsrail'in hedef tahtasında. Biraz da yükselen ve bu tür mazlum ve mağdur durumda Ortadoğu halklarının arkasında duran, zaman zaman önüne geçip inisiyatif alan bir Türkiye var. İki ülke bu dizayn çalışmaları içerisinde Amerika Birleşik Devletleri yönetimi açısından tabii bir tehdit unsuru nihayetinde. Gelinen aşama Gerçekten özellikle siz siyasi analistler tarafından açıklanmaya muhtaç ve her defasında yapılan açıklamalar ya da analizler biraz ürkütücü bir senaryoya dönüşüyor.
Evet.
Yani domino taşı efekti yavaş yavaş İran'a, İran'dan Türkiye'ye doğru giden bir ivme kazanmış gibi.
Doğru. Şimdi bu Amerika'nın büyükelçiliğini Kudüs'e taşıması, bu kararı alması ve sonrasında da bunu fiiliyata geçirme çabası İran'a yönelik Amerikan başkanının nükleer anlaşmayıdan çekiliyorum açıklamasıyla üst üste geldi.
Ne dersiniz bu görüşlere?
Çünkü Amerika başkanı iki şey söylemişti daha kampanya döneminden itibaren. İran'ı sınırlayacağım, İsrail'in önünü açacağım.
Evet.
Ve bu doğrultuda adımlar attı, atmaya da devam ediyor. Şimdi tabii bu 2010'dan bu yana geçen süre boyunca bir taraftan dediğiniz gibi Türkiye'de İran'a dönük de bir tepki vardı. Fakat Türkiye ve İran'ın arasında da çok ciddi bir fark var. Bu son 8 yıllık sürece baktığımızda İran bu süreçte yayılmacı bir siyaset izledi ve ciddi anlamda yanlış adımlar da attı.
Ve kimi analistlere göre mezhepçi de bir yaklaşım içerisinde.
Ve bölgede mezhepçi yaklaşım içerisine girdi ve bu attığı adımlar dolayısıyla da bölge sosyolojisine çok aykırı sonuçların ortaya çıkmasını ne yazık ki üretti. Bu Suriye krizinde, Irak'ta özellikle İran'ın sürdürdüğü politika, daha sonra Yemen'de sürdürdüğü politika ciddi sorunları beraberinde getirdi. Bölgedeki yarılmayı arttırdı. Mezhep çatışması ortamını derinleştirdi. Amerika'nın da aslında İsrail'in de bu çok istediği bir durumdu. Bu süreç, İran'ın bu yayılmacılıkla sürdürdüğü bu süreç, İsrail'in de çok ciddi anlamda yatırım yaptığı ve güçlendiği bir dönem oldu. Türkiye bu dönemde bağımsız bir politika izledi. Yayılmacı bir siyaset izlemeden bir taraftan tabii ki kendi sınırları dışında terörle mücadele etti. Ama ne olursa olsun ulusal güvenliğini esas alarak adım attı. Ve bu noktada da Türkiye özerk bir alan inşa etti.
Evet. Evet.
Ve bu tepki de bunun göstergesi.
Şimdi